Editörün olsun, editörün olsun demiştiniz. Umarım mutlusunuz.
Yetti gari. Yine mi sen lan?
Erkek arkadaşımla birlikte kahve içmeye çıkacağız. Onun için birlikte hazırlanıyoruz ama videoyu o editleyecek. Önce güneş kremi süreceğim. Sırada bazımız var. Tabii ki concealer. Daha doğal bir makyaj yapmak istediğim için sünger. Fondöteni hafif tutacağım. Kontür kullanmadan geçmeyeceğim. Tabii ki en doğal, en ışıltılı ve en güzel duracak allık. Sadece maskara süreceğim. Sadece bu pudrayla oldukça doğal ve güzel bir sabitleme yapacağım. Ve bitirmeye çalıştığım o gloss. Ben hazırım. Aşırı bence bir clean girl makyajı oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşkım, seni de çok